Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Saçımın rengini değiştirdim. Bir süre böyle olsun. Arada böyle yer yer kızıllıklar kalmış ama ilk boyama için fazlasıyla etkili ve değişik oldu yani. Hatta arkadaşlar kedilerden bir tanesi tanıyamadı beni. Öyle söyleyeyim. Dedi ki bu kim ya? Aa, bu kim ya? Kim bu ya? Tanıyamıyorum. Allah Allah falan. Arkadaşlar bugün hangi bir konu hakkında konuşmayacağım. Hani özel tartışma açık konulardan bahsetmeyeceğim. Sadece bir tane benim sketchbook'um var. Aslında iki tane var. Çok fazla var da iki tane kendim diktiğim defterim var. Bunlardan şunu ilk bunu yapmıştım. Bu daha eski. Şöyle düşünün, şarap gibi düşünün. Bu daha eski. Bu ondan sonraki daha yeni. Defterim var. Bunu göstereceğim size, bunu anlatacağım. Bu defteri arkadaşlar ben kendim yaptım. Bayağı hani bir yerden alınmış gibi defter yapabiliyorum arkadaşlar. Bakın şurada da dikimi var. Çok güzel dikemiyorum ama bayağı bakın sapasağlam duruyor. Yani hiçbir şey yok. Kağıt da çıkmıyor. Bunu anlattım mı bilmiyorum ama galiba anlatmadım. Bu el dikimi defterleri daha geçmemiştim. Bu defter önemli arkadaşlar. Benim önemli, önemli bulduğum defterlerden, bir de yakın zamanda yaptığım defterlerden. Sketchbook desem daha doğru olur aslında. Şurada hiç şey durmuyor yani hiç iyi durmuyor çünkü omuzum biraz dar geldi galiba buna. Orada yaptığım diğer defterler de var. Onlardan göstermiştim birkaç tanesini. Şimdi bunu göstereceğim. Defterlerin de çoğunu kendim yaptım. Daha öncesinde ama Moleskine kullanıyordum. Şimdi zaten o defterleri, sketchbookları almanın çok da mümkünatı yok gibi. İyi böyle sağlam bir işte çalışmıyorsanız, ben de şu anda zaten çalışmadığım için öyle alabilme imkanım yok arkadaşlar. Ben de elimde A4'ler vardı. O A4'lerden böyle kalın gramajlı. A4 değil de A3 desem daha doğru olur. Okul döneminde almıştım. Onlardan şöyle kalanlardan defterler yapıyorum. İkiye katlayıp ya da bu benim sketchbook var ya mesela pastel boya için özel sketchbook. Onu da mesela ikiye katlayıp farklı renklerle oluşturduğum oluyor. Yani içine istediğim kağıt kalitesinde koyabiliyorum. İnce koyabiliyorum, kalın koyabiliyorum, aydınger koyabiliyorum. Kanson koyabiliyorum, birçok şey koyabiliyorum. Yani farklı gramajlarda kağıtlar ve bu kağıtlarla da deneme yapmış oluyorum. Siz de arkadaşlar mesela elinizde kağıtlar varsa artık kağıtlar, bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Farklı farklı boyutlarda birçok sketchbook yapabilirsiniz ve bunları kullanabilirsiniz. Onu söyleyeyim. İşte ben de bu boyutu seviyorum. Bu A5 oluyor galiba. Bu boyutu seviyorum ben. Bayağı yani işini görüyor.
Arkadaşlar birçok teknik kullandım, birçok farklı boya kullandım. Önden bir açıklama geçiyorum çünkü arkadaşlar bu defter kime ait? Bana ait. Benim de bu defter hakkında şöyle kısa bir tanıtım geçmem gerekir diye düşünüyorum. Bir ara geçmiyordum ama artık geçmeye karar verdim. Hani sahibi de belli olsun defterin. Evet arkadaşlar, bu defter bana ait. <laughs> Evet. Şimdi bunu anlatacağım. Bakın böyle pastel boya çalışmalarım da var. Birçok farklı boyayla birçok farklı çalışma, yüzey çalışması, portreler, yapıştırmalar, biraz journal, sketchbook karışımı. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani görürseniz şaşırmayın. İlla çok özel çizimler, detaylar olacak değil. Çok basit, ilgimi çeken herhangi bir şey de çıkabilir içinden. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kanalı destekleyebilirsiniz. Abone olup beğenebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Keyfiniz bilir diyorum. Başka ne söyleyebilirim diye bir düşünüyorum. Bu defterlerin öneminden bahsedecek olursam arkadaşlar, bu defterleri bir kere ben kendim diktim. En önemlisi bu. Sizin de dikmenizi tavsiye ediyorum. Yani kendi defterinizi kendiniz oluşturmanız en kıymetlisi oluyor. Bir kere zaten olay burada önemli. İkincisi, aklıma ne gelirse çizdiğim, kendi düşüncelerimi akıttığım defterler bunlar, sketchbooklar. O yüzden de her sketchbook'um gibi önemli. Ama bunun için de arkadaşlar ben özellikle bunun özelinde şundan bahsedebilirim. Benim açımdan, benim bu sanat ve tasarım kariyerimde benim açımdan bana gerçekten ilham veren, beni çok iyi yansıtan birkaç tane değil, yani evet birkaç tane diyeyim mütevazi bir şekilde. İşte 10, 15, 20 de olabilir. Artık bilemiyorum. Yani beni çok iyi yansıtan özel çizimler olduğunu da düşünüyorum. Özel renk kombinasyonları olduğunu da düşünüyorum. Aynı zamanda bunun gelecek vadede bana ilham verecek parçalar ve detaylar, bir takım ilhamlar içerdiğini de buradan vurgulamak isterim. Yani bu defter öyle kenarda kalmıyor arkadaşlar. Siz de sketchbook yapıyorsanız bunu aklınızda bulundurun. Bu defterler kenarda kalmıyor. Bu defterleri açıp buradan çok güzel ilhamlar alabiliyorsunuz ilerleyen vadede. İşte o yüzden de bu defterler benim için aslında hazine değerinde diyebilirim. O zaman arkadaşlar gezintiye başlayalım. Evet arkadaşlar, burada açık havada çekmeye dikkat ediyorum bu sketchbook turlarında havanın aydınlık olmasına. Evet, şöyle bakalım. Evet, burada çıkarttığım birkaç tane sticker var. Evet, bu stickerlar güzel. Hoşuma gitmiş, yapıştırmışım karışık bir şekilde. Aynı zamanda da değerlendirmek istemişim. Merhaba aşkım. Kedim de burada. Ve burada küçük bir çiçek var. Bu çiçeğin anlamı ne? Şu anda unuttum ama güzel bir detay olarak saklamışım. Bu da sulu boya bir arka plan. Bu arka planı daha sonra da kullanabilirim diye ilham olarak bırakmışım.
Evet arkadaşlar, ne yazık ki ışığı çok ayarlayamadım ama görüyorsunuz diye umuyorum. Burada basit bir çizim var. Hani hangi bir skeç, ne yazmışım? Aşırı aşinalar Ghibli. Ha, bir aşırılar, aşırıcılar. Arkadaşlar bir Ghibli filmi varmış. Aşırıcılar filmi, Ghibli filmi izliyorum. 1.46'da, saat 1.46'da, 10.06.2020'de. Evet, böyle bakın oradan da kızı çizmişim galiba. Oradan ilham aldım. Evet, bir de böyle bir çizim yapmışım. Bu çizim bayağı bir eski ya. Hani bu çizim 2020'den, evet bu defter 2020'li yıllardan arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Genelde o yıllarda düzenlemişim ama son zaman şeye bu sketchbook 2023'e de kayıyor. Çünkü 2022'ye kayar daha doğru olur. Çünkü arkadaşlar burada boş sayfalar kalınca ben bunları mutlaka dolduruyorum. Öyle bir mailim var. Devam ediyorum. Evet, burada bir yüzey çalışması yapmışım. Bakın bunlar mürekkep. Altında daha yağlı bir akrilik var. Mürekkep tabii yüzeyde durmuş ama bu etkiyi de seviyorum. Hani böyle, böyle kurumuş bu. Bu böyle kurudu kaldı arkadaşlar. Bu bir yüzey çalışması. Gayet güzel. Bu arada şey, hani böyle varaklı, parlak aslında altındaki şey. Şu renkler 3 tane parlak renkten oluşuyor. Evet, burada bir basit pastel boya çalışması var. Pastel, yoğun pastel uygulaması var. Kat kat uygulamışım. Evet, bu da bir yüzey çalışması. Burada da parlaklık var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani kullanılabilir. Öylesine yapılmış bir şey. Çok bir şey anlam ifade etmiyor. Biliyorsunuz bunlar daha çok abstract boyutta kalıyor. Evet, böyle bir çalışma. Buradan bir sanatçıdan esinlenmişim galiba. Onu taklit etmeye çalışmışım. Şu çizgiler falan böyle hoşuma gitmiş. Bazen ilham alıyorum işte sanatçılardan arkadaşlar, sanat eserlerini gördüğümde. Evet, burada da nostaljik çizgi filmlerden bir gösterim var. Sticker arkadaşlar bunlar. Pinterest'ten çıkartmıştım. Bu da bakın şöyle şey, yine sticker. Bunlardan bir desen çalışması yapmışım bu şekilde siyah zeminde. Bu kim bilmiyorum. Evet, yani çok basit çizimler. Hani vıdı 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 vıdı, hani fısı fısı, hani şey olur ya, kalem sesini seversin de birazcık huzur bulmak için bir şeyler karalarsın. İşte öyle. Fısı fısı yapılmış bir şeyler bunlar. Fısı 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 fısı, kalem sesi. Bunlar benim abstrakt çalışmam vardı ya arkadaşlar. Onlardan işte ben bayağı çıktı almıştım. O çıktılar değerlendirsin diye buraya yapıştırdım. Hem de hatırlamış olurum. Sevdiğim bir projeydi. Anlatmıştım zaten o projeyi size. Abstract tasarım projesi başlığında izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Burada da bakın arkadaşlar, polimerkilden yaptığım patates baskısı şeklindeki baskılar var. Burada bir yeni kalem seti almışım, onu denemişim.
Evet, you are not them, you will make it, I hate people, another fucking day, bad motherfucker. Bir şeyler var böyle. Stickerlar var. Burada ne yazıyor bilmiyorum. Bunu kaldırayım. Evet, burada yine bunlar kendi sanat çalışmamdan aldığım bir çıktıydı arkadaşlar. Onu oraya yapıştırmışım. Bu da aynı şekilde. Bunlar tabletten çizim yaptıklarım. Tabletten çiziyordum bunları. All Alone yazıyor. Bakın burada çok farklı bir texture var. Bu texture'ı şöyle yakından göstermek istiyorum. Katman katman arkadaşlar. Çeşitli çatlamalar ve patlamalar oldu. Ama ben bu yine etkiyi, bu texture'ı sevdim. Bakın texture'daki hala dökülmeler var. Burada pastel boya eritilip buraya şöyle yüzeye bir şöyle sürülmüştü galiba. Ondan sonra üstüne guajla, ıslak guajla bir şeyler yazmıştım. O guaj döküldü pastelin üstünde. Ama yine de böyle güzel etki yarattı. Burada çok katmanlı bir çalışma var açıkçası. Hatta ben bunun altında bir şey de saklamış olabilirim. Hani eski bir çalışmayı. Öyle kaplamalar yapıyorum. Bakın bu da linol baskı. Bunu da ben tişört baskısı yapmıştım. Bu da ilk kağıttaki denemeler. Saklıyorum, çok hoşuma gidiyor bunlar. Yanlış yapmışım ama arkadaşlar. Hani şurayı oymam lazımdı. Renkli olmuş orası. Olsun. Evet, burada böyle benim seveceğim tarzda beni yansıtan böyle renk cümbüşü portre çalışmaları var. Pastel boya arkadaşlar. Yağlı pasteli sevdiğimi söylemiştim. İşte ben yağlı pastelle daha çok böyle çalışmalar yapıyorum. Onu söyleyeyim. Şöyle yakından göstermek gerekirse. Zevkli bunlar. Bakın bu renk kombinasyonları falan çok seviyorum. Bunları da ustalıkla kullanabildiğimi de düşünüyorum açıkçası. Kim ne der onu bilemem tabii ki de. Bakın burada da bir tane portre çalışması var. Bunu da çok seviyorum. Bu benim sevdiğim bir adamdı galiba. Kim olduğunu hatırlamıyorum. Etkilendiğim bir insan. Belki birlikte olduğum birisi. Hatırlamıyorum ama arkadaşlar şuraya düşen gölge, bu hali. Evet evet, bu benim <laughs> tanıdığım biri galiba. Tabii burada bayağı yaşlı görünüyor. Aslında değil. Neyse. Tabii eski yani, böyle ilham vermiş bana. Ben tanıştığım çok fazla insanla tanışmam. Tanıştığım insanlar da bana genelde ilham versin isterim her zaman. Evet, o kişi de onlardan bir tanesiydi. Bu kim bilmiyorum. Yani bu tabii hayalle gerçek karışımı ama bu tamamen hayal diyebilirim. Belki gördüğüm eskilerden, eski fotoğraflardan gördüğüm bir kadının portresi ya da televizyonda gördüğüm, etkilendiğim ama onu daha çok kendi tarzımda yorumladığım bir kadın olabilir. Yine bu da kendi kafamdan yaptığım bir şey arkadaşlar. Evet, böyle. Belki kendimim, benim. Bu benim ama. Bu benim yani. Benden esinlenmişim. Bu dalgadan anlıyorum. Hani benim dalgalı saçlarım, böyle şu bakışlarım Ya bana göre öyle <laughs> ya çok hoşuma gidiyor bu. Yani böyle arkadaşlar bunlar bakmayın hani böyle nasıl anlatsam anlatamam ki ama çok uzun süren çalışmalar değil, onu söyleyeyim. Yani uzun böyle çok küçük hamlelerle çok etkili vurgular yapmam her zaman çok hoşuma gidiyor. Zaten ben bu sanat kısmında da en çok o etkiyi seviyorum. Yani birkaç fırça da ustalıklı birkaç fırça darbesiyle ya da işte parmak hareketiyle bir kalem hilesiyle şöyle bakın etkili görünümler yaratmak. Bakın burundaki gölge, şuradaki allık, işte dudaktaki o kırmızılık, kırmızı renkle mor renk. Yani bu böyle, yani nasıl biliyor musunuz? Bu böyle birden oluşuyor. Ben bunun çizimini de yapmıştım. Nasıl anlatırım bilmiyorum. Bakın yine zaten o sıralar hayatımda biri vardı galiba benim, bilmiyorum. Şu kişiyle şunla şunla bu kişi zaten aynı gibi, daha çok farkındaysanız. Ondan etkilenmişim böyle. Yine onu çizmişim. Büyük ihtimalle bir ayrılık da yaşıyor olabilirim o da o süreçte. Tam olarak hatırlamıyorum. Bu benim arkadaşlar. Bakın aynısını sanki kendimi de hep kırmızı çizmem. Enteresan. Bu bilmiyorum. İşte Instagram'ımda bunun videosu var. Bunu çizerkenki video var. Ya bu tarz çalışmaları seviyorum. Böyle hani bana sanatsal gelen bu. Buradaki renk cümbüşü, işte böyle bir vahşi o darbeler, işte o renk kombinasyonları, yine o bakıştaki etki, vurgu, yansıma, hani şey alıcıya yansıma, o bakan kişiye yansıttığı enerji, bunlar önemli. Bakın buradaki renk karışımları. Arkada kırmızı patlamalar. Çok hoşuma gidiyor. Mavi, kırmızı, yeşil canlı renkleri kullanmayı seviyorum. Burada daha çok birazcık pastel renkte kullanmışım. Bakın gördüğünüz gibi pembe renk. Bu çok hoşuma gidiyor. Bu böyle normalde bu boyutta ama ben bunun dijital versiyonunu da şeye, saatchi art'a koydum. Bu çok hoş. Bu adam kim bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an kimden ilham aldım. Fakat buradaki bu mavi yeşil kombinasyonu ve buradaki kravat, yine gözlüklerden bakan bakış, o sızan o bakışlar, o etki, o enerji. Bu çok hoşuma giden bir çalışma. Hani bu çalışmaları arttırabilirim. Bakın buradaki bu etki, bu çok hoşuma gidiyor buradaki. Özellikle ben zaten yeşille pembe kombinasyonlarını da çok severim. Çok taze bir etki katıyor.
Ben buradaki renkleri kullanma tarzımı çok seviyorum işte. Pasteldeki bu üst üste renk atsam da o belirginlik, orada kendini kaybetmemesi pastel boyanın çok güzel. Ya pastel boya özel çünkü çocuk da kullanabiliyor, yetişkin de kullanabiliyor, bilen de kullanabiliyor, bilmeyen de kullanabiliyor. O yüzden böyle yağlı pastel boyayı kesinlikle özel buluyorum. Gelelim toz pastellere. Tabii toz pastel almıştım arkadaşlar. Dedim ki şöyle güzel toz pastel çalışmalar yapayım. Bunlar bir de sabitledim yani setting spray ile. Çünkü gerçekten çok özel bulduğum çalışmalar. Onu söyleyebilirim. Bakın şuradaki şurası var ya, şurası beni benden alıyor. Buradaki parlaklık. Aynı şekilde buradaki şuraya düşen parlaklıkta bakışlar. Ne demek istiyor acaba, değil mi? Yani bu farklı yüz, bu abstract tarzda farklı yüz kaşların yok oluşu. Ya ben bunu çok seviyorum ya. Böyle bakın kadının biraz tombul olduğu da belli. Hani buradaki yansıma. 2020 yılında yapmışım. Yine aynı şekilde bakın bu da öyle. Bunların da Saatchi Art'ta dijital versiyonları var. Oradan print out alabilirsiniz. Eviniz için dekorasyon farklı boyutlarda. Ya bakın buradaki kırmızı ışık, buradaki soğuk yeşil ve mavilerle birleşmiş. Ya çok elektrikli böyle güzel bir etki katmış. Ben çok seviyorum bu çalışmayı da. Bu biraz şey gibi böyle. O Orta Çağ döneminde işte Romanesk dönemdeki o kadınların suratları vardır ya arkadaşlar. O Meryem Ana'nın işte oradaki kutsal figürlerin, oradaki kadın figürlerin işte yine Bizans sanatından da yansımalar yapıyor bu görüntü bana. Onlardan da ilham aldığım oluyor. Sonuçta ben İstanbul kökenli bir sanatçıyım. Bu tarz bana her zaman ilham veriyor. Büyük gözler, işte biraz amorflaşmış yüz hatları gibi gibi. Böyle o dramatik bakışlar, dramatik görünüm, düşünceli hal. Bakın sadece siyah ve mavi var. İşte bu basitliği seviyorum. O basitliğin içerisinden çok güzel bir etki çıkıyor. Yine küpesine bakar mısınız? Küpesini de şöyle detaylı göstermek istiyorum. Dudaktaki vurgu, dudaklarında gloss var. İşte bu parlaklıkları kullanmam. Bunlar hep beni yansıtan benim için önemli şeyler. Aynı şekilde yüzün enteresanlığı, hayalden yaptığım şeyler. Ama tabii ki de yani hayal gücü de durup dururken olmuyor arkadaşlar. Bunlar hep geçmişten gördüğüm sanat eserleri, insanlar, bir takım dikkatimi çeken yüz detayları gibi gibi.
Bunlar hep etkilemiştir yani. Onları karıştırarak, sentezleyerek kendi kafam içerisinde. İşte bu şekilde. Bakar mısınız? Alındaki kemikli bölge ortada. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Bu çalışmalar harika. Yani beni çok beğendiğim, beni çok böyle yansıtan çalışmalar. Yine bakın burada da karanlıkların içerisinden çıkan bir mavi cin gibi bir kadın yani. Bunları hep aynı dönemde yaptım. Çünkü çok keyif aldım. Devam, devam, devam ettim hep böyle. Evet, bakın burada da gri renk. Gözdeki detayına bakın. Gri renk. Böyle sanki çukurda kalmış gözler, böyle donuk bir şekilde, donuk bir etki var. Mavi ile turuncu dudağın patlaması. Bunlar hep ilham verici sanat çalışmaları bana göre. Kendim yaptım diye övmüyorum ama kendim yaptığım için de şeyim yani, hoşuma gidiyor, gururluyum, seviyorum yani. İnsanın kendi çalışması hakkında konuşması da biraz garip oluyor ama bence bir sanat eserini en iyi konuşacak, anlatacak olan kişi sanat eserinin sahibidir. Böyle bir gerçek var. Hani sonuçta benim kafamdan geçen şeyler bunlar, ortaya çıkan şeyler. Bunu da çok seviyorum. Yani mesela çocukken şey vardı, bir tane çizgi film vardı. Çok garip bir çizgi filmdi. Böyle galiba Amerikan yapımıydı. Böyle biraz disgusting bir şeydi. Onu bulursam yazarım. Bu şuraya, bu kısma yazarım. Mesela oradaki gözlerden, mesela çocukluktan izlediğim bir çizgi film bana ilham vermiş. Bu kadının gözlerini o şekilde yapmışım mesela. O filmde o ben garip filmleri böyle garip biraz yaratıksı, enteresan. Mesela örneğin Beter Böcek gibi düşünün. Tiksinç, garip, tüylü, kıllı, garip yani. Şeyleri seviyordum çocukken, izliyordum yani. Mesela normalde Barbie falan severler. Ben onları işte değil, işte bunu Power Rangers'ı falan izliyordum. Öyle. Enteresan bir çocuktum yani, dışarıda çıkıp şey yapıyordum mesela, kazı, arkeolojik kazı altında iskelet kafası arıyorduk arkadaşlar biz yani. Benim kardeşlerimle ben biraz şeydik yani. Tuvalette bir takım deneysel araştırmalar yapıyorduk kendi dışkımızdan gibi gibi. Yani hep böyleydik. Özellikle ben böyleydim. Zaten baskın bir karakter olduğum için de arkadaşlar, dominant bir karakter olduğum için de kardeşlerimi de genelde etkiliyordum. Onlar da bana tabii katılıyordu. <laughs> Evet. Bir de bu evde hava grupları çok şey böyle yüksek burç olarak da. Belki de ondan. Evet. Bu da çok hoş yani, siyah ruj, işte oradaki parlaklık, buradaki gözlerin kırmızı oluşu ve gözlerin o saçın dışına çıkması. Üf, seviyorum bunu.
Evet, bu da güzel. Bu da çok hoşuma giden çalışmalardan. Evet arkadaşlar. Bunu göstermiştim diye hatırlıyorum. Burada stickerlarım var. Yani o stickerları kullandık zaten. Evet, bu da bu şekilde. Şöyle kendi şeylerimi muhafaza etmek için oluşturduğum bir zarf. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videolar devam edecek. Umarım keyif almışsınızdır sohbetten ve sanat çalışmalarından. Yani en azından izlemekten huzur dolu birkaç dakika değil mi ama kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.